Arkadaşlar sakin olun. Yeni brandimiz ormancımıza geldiğine göre artık oynayabilirim. Troll murol gibi gözükebilirim. Tabii ki bunu West'in yüksek elosunda denemek istemezdim. Ama sıkıntı yok. Takımda Şafak var. Sıçtığım yerde o toparlar beni. We have lot of A P. Ama yani benim brand orman aldığımı gördünüz.
İş.
I pick brand jungle. Benim zaten gittiğim build Void Staff. Ya Void build'i. Void'den kastımız nedir? Void'den kastımız şu arkadaşlar. İşte dönersin ee, maskeyi alırsın, dönersin morali alırsın, hiçlik değneği alırsın. Böyle bir oyun gitmemiz lazım. Çünkü karşıda efsanevi bir şekilde hayvanımsı tanklar var. İlk başta ormancıya dönerken ne başlayacaktık onu hatırlamaya çalışıyorum. W açmam gerekecek. W arkasına E açacağım. Tamam. Bunu böyle böyle geri geri vurmam lazım abi. Oğlum adam akıllı yardım etsenize ya. Silah mermi atsana. Tamam, teşekkür ettim. Çok güzel yardım etti. Tamamdır. At abi W'yu. Çok az şunu alırken tabi böyle ufak tefek biraz canımız canımız sıkılacak. Şimdi bir tane vurduk. Şöyle bir W attık. Tamam, E'yi verdik abi. Kayıtla abi. Kayıtla kayıtla. Kayıtlayarak vuruyoruz. Çok iyi takım. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz ya. Hop E. Sana ne oldu da sen bir geri kaçtın? Ha? Ateşe gelemedin mi? Vura vura. Abi kaça kaça oynayacak ya. Brand'in level üçüne kadar böyle oynuyoruz. Brand'in bu arada bu yenilenme olayını tekrardan söylüyorum size. Olaycık şu. Artık bizim o pasif patlamaları orman yaratıklarına hayvan gibi vuruyor. Tamam. Benim bunu V S'de şu an kesmem lazım o Kongo. Ne yapan sen? E Q'yu aldı eline. Kara satçını aldı.
Kyle geliyor, ben de geliyorum. iki ve ikiyi kazanırız. Ben çok
Öldü o. Abi flash duvara nasıl sekti? Buraya attım ya flash'ı.
<laughs>
My bad. Okay. Mavi smite mi kırmızı mı? Kırmızı aldım ben. Deneyelim görelim abi. Deneyelim görecek ama kesinlikle mavi smite almam lazım değil mi? Çok güzel ama bu arada güzel oldu. Şeyi çok güzel yaptı. Ama o flash'ı ben duvara atmadım abi. Adım gibi biliyorum. Bu arada mavi smite almam lazım. Ben niye hata yapıyorum böyle? Artık maviye dönmek worth olur mu? Olur bence.
Olmaz. Şu an çok geç.
Olmaz mı?
Aynen, çok gold zararına girersin. Bir double alırsam maybe de. Kaç gold istiyordu? yüz altmış iki mi, öyle bir şey mi?
O adamın durumu ne? Flash var mı?
Bu Kong'un yok, diğerini bilmiyorum.
Kyle.
Kyle'ın var. Flash'ı var. Ah. Fl- Fling'im yok. Tamam, dive'layacağım şimdi.
İki tane o iki tane, iki tane kulenin bana...
Dive'layacağım.
Oğlum direkt yarı vurdum lan adama. Kara satın aldım.
Kaç saniye var skill'lerinin dönmesine?
Dive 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 go.
Ay. Neyse, öldü zaten.
Tamam.
Çık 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 çık.
Hop LeBlanc da bizim adamcığı kesiyor. Tamam, sana bıraktım farmları.
LeBlanc geliyor, canı nasıl? Full'e yakın. Kaç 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 kaç.
Ben buraya attım. Ward attım buraya. Şuradan atlarsa ölürüm. Ama atlayamaz, görüyorum. Teleport diyorsun. Burada bekliyorum ben gene de.
Hmm, pek.
Ne olur ne olmaz bekliyorum.
Tamam, aynı anda dönüyorum. Ay.
Gelirse keseriz keseriz keseriz. Kestik. Yatır. Arkadan şey gidiyor. Ben biraz geri oynuyorum. Tamam. Tamam. Çok güzel. Geliyor. Geliyor. Gene stun geliyor. Hangisi gerçek?
Baba baba.
Tamam tamam tamam.
Ha.
Ben de onu ikili oynadım orada, fark ettin mi? Hem sola hem sağa.
Evet, evet.
Brand Orman O P. Şu andan itibaren karar veriyorum abi.
Hmm.
Oynayın. Oynadıkça oynattırın. Tabii ki Şafak orayı çok güzel kelledi.
Wukong nerede bu arada?
Bugün bilmiyorum nerede Drake aldı.
Ha direkt. Tamam güzel.
Çok normal. Ben base atacağım.
Dört ya.
Çok güzel. Şimdiden hem videoysak videoyu beğenmeyi, yayınsak da yayını beğenmeyi, bu videoyu beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın abi. Yani Brand Orman güzel ama işte böyle yeni şeyleri abi bu önce çıkıyorsun, abi bu önce çıkıyorsun diye gelmeyin üzerime. Ne alakası var oğlum? Ama döneceğim. Eski videolara döneceğim yani. Şu bin beş yüz A P, iki bin A P falan. İyi, zevk kardeş çünkü. İçerikleri çek çek içerik bırakmadım League of Legends'ta. LoL'ün Legendary'da bana yardım etmiyor Riot Games. Bizim adam ölmesin. Ben geliyorum çünkü oraya. Alırız her türlü. Alırız her türlü. Geldim. Kara hasatları var. Beni gördüler. Brand arkadan mı geliyor? Nereden geliyor onu görmem lazım. Şey. Kara satın almam yeterli abi. Tamam, Brand LeBlanc burada. LeBlanc burada. Vurdum ama.
Okey.
Güzel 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 güzel. Shutdown mı? Aa, ben de shutdown varmış. Bilsem öyle. LeBlanc'ın arkamdan geldiğini çok iyi biliyordum ama. Tamam. Çarp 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 çarp. Vuruşun vuruşun.
Bizim Aphelios kötü oynadı.
Aa, öl ama öl ama öl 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 öl. Nice. Wukong'un geleceğini düşünmedim üstüme. Adamlar aldılar ama top kulesini.
Sıkıntı yok ya.
Aphelios yetişti. Yetişti ya, yetişir yetişir diye düşünüyorum inşallah.
Yetişti yetişti de.
Bende iki K gold vardı ya, ondan dolayı böyle oldu. Base atmadıydım. Ben direkt şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Benim hasarım güçlü şu an. altı tane kara hasatçığım var. Vurabildiğim kadar vurmak istiyorum bu adamlara. Şu Drake Golemciyi de alalım.
Yo çok güzel oldu ya. Ben iki kill aldım ondan.
Aa, ben golem... Aa, nasıl yapacağız?
Drake'i acaba salsak mı? Dört tane bulut çıkma ihtimaline karşı.
Infernal ya da dört bulut. İkisi de word. İkisi de word.
Yani bu direkt çok bir mühim değil. Ka- Kaybetsek hiçbir sıkıntı olmaz.
Sen ne yapan?
Onun spellleri yok, ultisi de yok.
Tam bunu keseriz. Aa, tam keseriz.
Geliyorum ben de oraya. Ben de geliyorum oraya. Oynarlarsa sıkıntı yaratırım onları.
Ayda.
Sana LeBlanc yandan atlayabilir.
dört infernal geldi, güzel. Tutturdum bu arada da. Ben geçirmiyorum bunları.
Ben M F'e dive'a gidiyorum.
Sen böyle ya artık. Çok konuştun sen. Sen öl. Tamam. Ben bunu kestim burada. <laughs> Abi. Öyle bir oyun.
M F izle M F.
Evet, ne yapar? <laughs> İlk kuleyi almamız lazım.
<laughs>
İlk kuleyi almamız lazım. Vur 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 vur. First tower. Vur abi vur.
Güzel.
Tamam. Ben aşırı derecede güçlüyüm ha şu an. Abi ormanı çok hızlı dönebiliyorum diye Wukong'un iyi önündeyim. Gayet güzel önündeyim. Ama iki saattir orman dönüp orman dönmeyi geri bırakıyorum. Tabii benim şu...
LeBlanc'ın herhangi bir spellini harcadığını biliyor musun?
Ee, bilmem. Yok, yok, no, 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 no. Bir fikrim yok yani. Şunu almam lazım mesela, bu scuttle'ı bu çocuğa vermem lazım kardeş. Napan napan. <laughs> Sapık gibi koşuyor ya. Şunu hemen bir alışımız yok mu? Tamam.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dayan, dayan, dayan. Win orası, win orası, win orası.
Tamam. Stunladım onu. Yat aşağı. O gerçek oğlum.
Tamam, bu da, bu da, bu da.
At arkaya. Atar müyü. Tamam. Tamam. Çok iyi. Bu ne oğlum? Beni güçsüz zanneder hayvan bunlar. Hani birkaç defa salak salak öldüm diye ya da salak zannediyorlar.
Buna dive bir girebiliriz. Dur bakayım. Bir dakika, sen tek yeme, dikkat et.
Yedi Mostan'ı. Yemedi.
Yok, yemedi. Arkada gazı bıraktım. Dönerse gazdan yiyecek zaten.
Dönmedi. Demek ki senin değil.
Öf, hiç olmamıştı zaten.
İşte Emir'le olsam demek ki senin değil muhabbetini iki saat anlamaya çalışırdı.
<laughs>
dört Infernal Drake'inden bin beş yüz altmış beş A P brandimiz yok mu?
West Diamond bir, Diamond iki Elo.
Yaparız. Aa, mavimi alacak o çocuk. Ve bu beni bir tık üzüyor. Oğlum senin klavye sesin neden bir an yükselip bir an düşüyor?
Abi hiçbir fikrim yok. Ben yazı
Hayır, bir an yükselip bir an yükselmesi, yani bir an çıkıp yükseliyor. Çıkıp o neden yani o, o denge neden sarsılıyor sürekli?
<laughs> bilmiyorum. Hiç değeri değişmiyor, biliyor musun? Anlamıyorum ben de.
Abi köpeğin nerede demiş. Onun adı var bu arada. Söyleyeyim sana onu bro. İçeride yatıp uyuyor yani. Allah Allah. Arkadaş ara ara gıcık oluyorum ama ya. Ha şey duyar, duyarında kasmıyorum. Ben onun sahibi değilim, o benim sahibim falan diye öyle bir duyarda kasmıyorum tabi de. Tabii ki öyle aslında orası da. Bu arada bizim direkt Drake bilmiyorum ama o öyle de denmez. Biliyorsun adının ne olduğunu. Bu Drake önemli, bu Drake'i oynayacak ve bu Drake'i alacak bro.
Bu Yampiri Drake kadar önemli Drake Fight için.
Arkaya attım sana yedi o.
Evet.
Al. Ben bıraktım abi hasarımı. Sıkıntı yok. Bizde orası her türlü. O Miss Fortune. <laughs> Kaçamam kurtulamam bizim şafakçıktan. Arkaya attığın gider arkaya.
Aa, yetiştim yetiştim.
Oy, ulti çok güzel.
Oy.
Sona.
Oy.
Şerefsiz niye ben yani güzel de niye şerefsizlik yapıp beni orada kurtarmadı ilk başta? Sona yanımda değil miydi?
Bilmiyorum da çok böyle orgazm ya.
Resmen orgazm oluyorum.
Ben üzerime düşen görevi yaptım gerçi ya, sıkıntı yok.
Evet, evet. Şerefinin öldün abi.
Şeref şerefimle öldüm.
Adice yaşamaktansa şerefini.
Şerefsizce ölün. Arkadaşlar Yayınlara gelin. Arkadaşlar bir yandan da evde kalın. Kal kardeş bak yayıncık mayıncık da açarak P U B G oynar ara ara. Ara ara şunu. Bu arada ormanı asıl dönebileceğiniz şekilleri hemen size hızlı bir şekilde de söylüyorum. Hani tamam Brand ormanda güçlü. Bunu nasıl oynamam lazım? Tekli targetse, karşınızdaki tekli targetse abi E, Q, W. Bunu yapmamızın olayı nedir? Bunu yapmamızın olayı tamamıyla şu. E, W'cumuz daha fazla hasar ama daha fazla ikili, üçlü, kurtlu, mutlu, wraith'li ise o zaman E, Q, W yapmayacaksın. Bu sefer çünkü pasifinizi işletemiyorsunuz böyle bir durumda.
Ben geliyorum oraya. Her şeyim var var ya.
Abi şunu tutsaydı ya sona.
Sadece geçeceğim. Gazımdan bir fırt alan kafasını duvarlara vuracak şimdi.
Abicim bir tutsam var ya. Ben mavisine çöküyorum adamın. Tekli targetlerde öyle yapıyoruz.
Aa, giriyorum, giriyorum, giriyorum.
Öyle. Hayır orada değiliz. Orada değiliz.
Ben bekle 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 bekle.
Geldik.
Bu Kongo bir şeyler çıkar mı?
Tamam.
Geldim. Fark etmez, fark etmez, fark etmez.
Tamam.
Devam edeceğim, devam edeceğim.
Ben devam edemedim. Ama burada bu. Bu burada. Bana gelecek belli, giremedi. Tamam. Ultiyi bırakayım oraya.
Çok temiz girdim ya.
Oy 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 kardeşim.
Çok temiz.
Stun. Aa! Hemen döndü. Öldü ama. Neyse illüzyonu kesin para alayım.
<clears throat> Yani.
Öldü öldü o. Ölmedi. Ölmedi. Vadeli alametini alabilir miyiz? Tekli targetlerde bunu atmamızın nedeni şu. Stun çaktığımızdan dolayı ve üçlü targetlere gittiğimizde de dibine gidip Q, E, W yapacak. O da... Oğlum ne yapıyorsun ya sen?
<laughs> Burada intledi.
Bir şey anlatıyorum anasını satayım. Kimsenin saygısı yok ya bu YouTube videoma. Allah Allah. Ama Şafak'cığım ben sinirleniyorum bu rakibe. Yani gerçekten çok soytarılık ya.
Yok abi, soytarılar ya.
Şurada bir YouTube'a bir şey yapıyoruz abi. Bu ne yani? Sürekli bir üzerime girme challenge. Shutdown'u kim verdi? Ben shutdown vermemem lazım şu an. Shutdown.
Yok şey. Victor. Int koydu biraz.
Ve tapu bir daha ittiriyorum. Abi iki level fark koydum çocuğa ya.
İttir.
Ulan ne yapsın lan çocuk? Tamam ben şu ormanımı da dönüyorum abi. Benim şu an kasmam gereken item Riley olabilir. Ama adamlar büyü direnci kasmadı. Ben Riley'e gideyim mi?
Bende, bende Riley var. Senin slow effect'ine pek gerek yok. Onun yerine Morello.
Okey. Morello o zaman.
Morello da alacağım aslında. Ama can olsun sende. Al al Morello al.
Başka bir item kalmadı zaten can basabileceğim. Bak burada da üçlü targetlerde de Q E yapıyoruz.
Evet evet. Morello.
Q E'yi yapmamızın nedeni etraftakilerine de o sekme hasarcığı ulaşsın diye. E'miz de yanmayan bir targetten önce kimseye o hasarcığı çoğaltmıyor. Yani paylaştırmıyor. Anlatabildim. Çünkü E diyor ki senin beni kullanabilmen için yanıcı bir şeye ihtiyacım var ki ben diğerlerini de yakayım. Bu. Önemli. Çok önemli bir detay. Ben Morello'yu...
Alameti tapa bırakıp bir dakika sonra Drake'i oynamamız lazım.
Tamam ben şöyle bir şey yaptım.
Az.
Zhonya'nın itemciğini de aldım üstüme. Ben Zhonya'nın itemciğini de aldım üstüme. Rahat ol. Beni kesin beni fokuslayacaklar.
Güzel.
Benim tek yapmam bak Brand orman oynarken Brand'in güzelliğine Brand yanında birilerini götürmeyi seviyor. Ultiyi vereceksin kendine. Yani giderken ultini iki üç kişiye seksin. Ölmen sıkıntı değil. Pasifin patlıyor zaten adamlara.
Ben Gold'da öndeyim ama X P'de çok geri kalıyorum. Bizim Drake'i bir şekilde indirmemiz lazım.
Tamam. Maviyi almaya gidiyorum o zaman ben. Take red. Up.
Bırak bırak bırak. Şu an bir sakinleştirelim. Ve kesinlikle mavi smite almanız gerekiyor. Ben kırmızı aldım. Bir tarz kendim yani deniyorum. Ben öyle söyleyeyim.
Giriyorum.
Denedim.
Giriyorum.
Hayır hayır hayır. Daha not yet not. LeBlanc tapta. Go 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 go. Olur. Bana gelecek büyük ihtimalle. Bana gelirse hiç sıkıntı yok.
Yo, yetişemem. Dur şu şeyi aslında Aphelios Open Herald Mid.
Tamam, wardları keselim. Aynen aynen. Open it.
Aç artık. Tek yiyecek orada bak LeBlanc'tan, şimdi ben kurulacağım ona.
Burada görüşleri yok. Burada da görüşleri yok. Barona girseler alamazlar. Şuradan girecekler abi.
Go go, direkt başlayalım, direkt başlayalım.
A yedi. Attım ben. Tamam, Zhonya var. Zhonya var. Ultim sekiyor aralarında. Ultim sekiyor. Hadi be. Hop, bunu da stunladım gene son saniye. Tamam. Oğlum benim ultimi arkada hayvan gibi vurdu ultim. Geri Şafak toplarsın orayı. Alamet midi arıyor Şafak. Oyalayabildiğin kadar oyala Şafak. Nice. Oğlum ultim var ya, adamlara tak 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 vurdu orada. LeBlanc çalmasın ama. Victor Q E. Çok güzel. Alamet kulenin canını çok az bıraktı. Hadi oğlum.
Güzel. Güzel.
on A P için değdi. Bence çok değdi. Çok iyi. Çok iyi takım. Takım çok iyi bu arada. Ben beğendim bu takımı. Ha, attığım hasarı göreceksiniz. Ciddi anlamda attığım hasarı birazdan göreceksiniz.
Benden iki kat fazla vurmuş olabilirsin ya.
Alacak kardeşim bu oyunu sizden. Yeni Wukong ha bu arada karşımızdaki. Değil mi?
Evet, yeni Wukong.
Aynen. Yeni Wukong abi karşımızdaki. Yeni Wukong mu yeni Brand mi? Göreceğiz. İki yeni karakter. İkisi de oyunu kazanmak istiyor. İkisi de West'te Challenger araştırmak istiyor. İkisi de bunları istiyor abi. Baron'a girmeyecekler. Ben bot yampiri hemen alıyorum. Level alacağım çünkü.
Tamam. <coughs> Pusu atalım Baron'u sonra.
Aynen, ben de etrafımda wardlu, bu arada wardları kontrol ederek gidiyorum ki adamlar anlamasın yani. Gözükürse bizimkiler orada girerler. Bir dakika.
Ben varken Baron'u hiçbir şekilde yapamazlar bir de. Baron'dan hemen alalım.
Tamam.
Flash attı, flash attı.
Tamam, çok güzel.
Aslında sona korkmayıp bir anda stun atsaydı bayıltmıştık onu.
Teleportumuz var ha aslında.
Hmm, ben girerim mi de bu arada?
Ama Aa, Kayla botta.
Tamam ya.
Alırız, benim hasarım çok yüksek. Alırız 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 alırız.
Alırız alırız.
Go.
Bak birisi gelirse ben bir anda çıkacağım Baron'dan, siz devam edin. Sen ulti atarsın sadece fight'a.
Tamam. Benim ben şuraya yakın duruyorum, buradan ulti atabileyim diye. Tamam.
Güzel.
Bu kadar basit kardeş bu oyun. Allah'ım sevmeye başladım West oyunlarını. Şafak'la gelince güzel oluyor oyunlar.
Şurada savaşacağım.
Savaşacak mısınız? Geliyorum ben de ama niye orada bir savaştınız? Geliyorum.
Ben ah be.
Dayanla geldim kardeş.
Kestim bir tane adamı da. Güzel ya.
West
Adamları çok oyaladım. Midi de açtık. Kill de aldık. Şimdi rahat rahat kule de açıyoruz. Güzel. Aa bak. V P'yi kaptık abi.
V P Sinch Brand abicim. Hah, teşekkür ederim bro. Teşekkürler. T'yi. Hadi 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 bin beş yüz A P, bin beş yüz A P çık çık çık.
Thank you lütfen. Aa sen şımaracağım diyorsun ha.
Yo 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 bin beş yüz A P yo.
Ya.
Demirde bin beş yüz A P kasıyor diyenlere inat ve Diamond Pirello uzatıyoruz.
Ya oğlum. Yani ben anlamıyorum ki insanlar ne ister, amaç ne? Yani sürekli böyle bir ya şunu şöyle yap. Yani abi bir adamda bir sıkıntı bulmak için her türlü sıkıntı bulursunuz. Hele bizim millet kesinlikle bir sıkıntı bulur. Kaşına, gözüne, ağzına, diline, çenene, piercingine, küpene, yani sakalına, anana, babana, sülalene, doğduğun yere, inancına, her şeyinden isteyen adam bulur abi. Hele bizim millet kesinlikle bulur. Kötülemek amacıyla demiyorum ama bizim biz de yani ne olduğumuzu, nasıl bakış açımız olduğumuzu bilelim. Gerek yok. Yani bir yandan adamları güldürmeye çalışırım, bir yandan ciddi olmaya çalışırım, bir yandan küfür etmemeye çalışırım, bir yandan onu yapmamaya çalışırım. Yani elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum ama her şey bir anda olmuyormuş. Hop buna da çok güzel. Abi üç yüz yetmiş yedi A P'm benim bin A P'ye kadar yolum çok uzun. Şafak. Rabadon'a dönüyorum.
<laughs>
Ben Rabadon'a dönüyorum. Hayır o kill'i alsaydım tamam.
Aa, ne yapalım?
Fight'lara girmiyoruz. Bak oğlum gold kasmam lazım diyorum sana ya.
<laughs>
Fight'lara girmiyoruz.
Ben mi aldım?
Hayır hayır Aphelios bıçaklıyordu.
Ha, adamlar surrender verebilir bu arada.
Vermezler vermezler. Sen geri gel geri gel. Bak bizimkiler ölecek, ben öyle gireceğim, gold kasacağım. Bekle. Ölün.
Damage yemedi bizimkiler yalnız.
Bir dakika şuraya şuraya pus, bizi görmeyecekler burada, gel gel. Bak bak bizimkiler ölecek, iyi izle. We off with Singed.
<laughs> Çok güçlüler ki.
Kill them. Ulan bu da pek bu da pek inandırıcı değil abi.
Aphelios da çok güçlü. Oturdum izliyorum ben şu anda.
Yani bu da pek inandırıcı değil çünkü dibimde var. Dur abi, koronayı yakıyorum ben şu an. Geç içine. Geç içine, geç içine.
Ha.
Yakarak çözeceğiz bu işi. Yakarak. Oo çok iyi. <laughs> Bitirin lan oyunu. Kasmayalım tamam mı çocuklar? Kasmayalım. Bitirin. Oyunu taşıdığımıza pişman ettiler. Nice. Bu kadar ya. Bu kadar. Easy peasy.
Hayatımın en kolay oyunuydu.
So fucking easy. Yeni brand demek ki neymiş abi? Yeni brand kesinlikle Wukong'dan güçlüymüş. Bundan hem bunda çok hemfikirim. Şu an öyle söyleyebilirim. Bakalım kardeş.
<laughs> En az sen vurmuşsun.
Oğlum en fazla ben vurmuşum. Ama benim üzerimde üç buçuk K gold vardı. Tamam biz burayı editör şey yap.
Çubuğu uzat. Uzat çubuğu.
Çubuğu uzat, benimkini onlarınkini kısalt. Önemli olan işlevi kardeşim. Bu, bu, bu grafik bunu gösteriyor yani.
Yani.
Bu grafik doğrudur. Baksana Wukong'a nasıl vurduk ağzına. Bak abi üzerimde ben ama dediğim gibi ben kesin işte. İşte.